27 Haziran Pazartesi HalkTV.com.tr İsmail Saymaz Mansimov Pistin parasını Tolga Ağar'a zarf içinde verdi. Sedat Peker geçen yıl Mayıs ayında ifşaatlarına başladığında ilk olarak Azerbaycanlı iş adamı Mübariz Mansimov'a çöküldüğünü ileri sürdü. Peker'in iddiasına göre Azerbaycanlı oligarklardan Anar Alizade, Mansimov'u en yakınındaki isimlerden eski İçişleri ve Adalet Bakanı Mehmet Ağar'la, AK Parti Elazığ Milletvekili olan oğlu Tolga Ağar'la el ele verip Yalıkavak Marina'yı ele geçirdi. Mansimov, Marina'nın satışında dolandırılmasına neden olmakla suçladığı eski yöneticilerinin ifadesiyle FETÖ'den tutuklandı. Mansimov, örgüte yardım suçundan 5 yıl ceza aldı. Mansimov, suskunluğunu 2 Eylül 2021'de Halk TV bozdu. Bana verdiği söyleşi de Pensilvanya'ya Ağar'ın isteği üzerine ve özel uçağıyla gittiğini, Ağar'a ulustaki evini bedelsiz verip kira almadığını, Malina'daki benzin istasyonunu Ağar'lara armağan ettiğini, Tolga Ağar'ı yönetim kurulu üyesi olarak atadığını, Ağar, Aydın Yeni Pazar cezaevinde tutukluyken her hafta ziyaret ettiğini, cezaevinin tadilatını üstlendiğini, cezaevi yakınına helikopter pisti yaptırdığını iddia etti. Mehmet Ağar iddialara 9 ay sonra Azerbaycanlı gazeteci Eynulla Fatullayev'in YouTube kanalında yanıt verdi. Ağar şunları söyledi: "Konuştuklarının hepsi yalandır aşağı yukarı. Bir tanesine cevap vereyim. Cezaevinde yatarken cezaevine helikopter pisti yaptırdığımı söyledi. Onu yaptıran o dönemki Nazilli Belediye Reisidir. Bugün de MHP Aydın İl Başkanıdır. Hangi bir yalanını söyleyeyim? Çok" MHP Aydın İl Başkanı Haluk Alıcıksa cezaevi komutanımı, müdürümü, başsavcı mı aradı hatırlamıyorum. Bunun üzerine bir firmaya yaptırdım. Devletimiz istedi sonuçta. O gün en güçlü belediye biziz. Yapın dediler yaptık diye konuştu. Ancak yetkililerin cezaevine pist yaptırmak için Yeni Pazar Belediyesi'nden değil de komşu ilçe olan Nazilli'den yardım istemesi, belediyenin de böyle bir masrafa girişmesi izaha muhtaç. Gelişmeler üzerine Masimov'u aradım. Ağar'ın yanıtını sordum. Ağar helikopter pistini yaptırdığınızı yalanladı. Yazık, başka diyecek bir şey yok. O piste ve Ağar'ın olduğuna para verdim. Yazıklar olsun. Tolga Ağar'a mı verdiniz? Evet. Nerede verdiniz? Aydın'da ünlü bir pidecide yemek yemeye gittik. Yemek yerken bir helikopter pisti yapmak lazım dedi. Arabada para vardı, korumam getirdi, verdi. Paket içinde mi? Zarf içinde. Ne kadar verdiniz? Tam hatırlamıyorum. Ancak 20 bin doların üzerindeydi. Yanınızda kimse var mıydı? 4 kişiydik. O zaman hem belediyeye yaptırmış hem siz para vermiş oluyorsunuz. Belediye hesaplarında görülmesi lazım. Onun yalan olduğunu düşünüyorum. Çünkü ile Belediye Başkanlığı'nı tanıyorum. En azından bana söylerdi. Hangi vesileyle tanırdınız? Mehmet Ağar vesilesiyle bir gün Malina'ya geldi. Orada yemek yedik. O yaptırmış olsa size söylerdi, öyle mi? Konu açılmadı. Açılsa söylerdi. Ağar terör suçundan cezası onalmış bir insan. Onun için hangi belediye başkanı pis yapar? Bir kişi için pis yapılır mı ya? Diyelim belediye yaptırmış. Demek ki yalancı, hırsız bunlar. Belediyeye de yalan söylemişler. Hem ondan hem benden para alıyorsa başka nasıl açıklayabiliriz ki? O diyor ki bütün iddiaları yalan. Neyim yalan? Dediklerimin yalan olduğunu tek tek söylesin. İsterseniz sivil havacılıktan gülürsünüz. O pistte benim helikopterimden başkası gitmemiş. Bir defa rahmetli Mustafa Koç, bir de Ferit Şahenk. Kalanlar hep benim helikopterim. Sadece siz mi gidiyordunuz? Ben gidiyordum. Başka gitmek isteyenler de kullanıyordu. Helikopter Bodrum'daydı. Tanınan insanlar var mıydı gidip gelen? Bir sürü İhsan Kalkavan kaç defa yanına gitti? Söylesin neden geldiğini. Sedat Peker Gülle'nin Ağar'a gönderdiği yedi kitap ve bir mektuptan söz ediyor. Bir kitap geldiğini biliyordum. Mektup? Sanki vardı öyle bir şey. Ben şöyle bir şey biliyorum. Aydın Cumhuriyet Başsavcısı Ekrem Yiğit'i FETÖ'den görevden aldılar. Onun için Petkim'den avukatlık işi istediğini biliyorum. İşe mi yerleştirdi? İşe değil de avukatlığı verdiler. Başka iddialarınız da vardı. Mesela Ulus'taki evinizi ara verdiğiniz iddiası. Ona nasıl itiraz edecek ki? İkamet kaydı buradaydı. Şu anda oturduğum evde. Cezaevine girmeden önce burada oturdu. Cezaevi tadilatı bitince teslim oldu. Hatırlarsınız cezası onandı. Bir ay sonra teslim oldu. Ona itiraz edemez. Cezaevi tadilatını da yaptırdığınızı iddia etmiştiniz. Ne masraflar vardı. Hepsini ben karşıladım. Beyefendi çıkıp desin ki oğlum yaptırdı veya ben yaptırdım. Kendisi televizyonda diyor ki emekliliğim hiçbir şeyim yok. Neredeyse yoksul bir hayat yaşadığını söylüyor. Bir de koymuş arkasına Erdoğan'la Atatürk'ün resmini kusura bakma H nokta nokta derim. Benim hakkımda zaten ne diyecek ki ben çıkıp söyledim ona kalmadan. Zaten kabul ediyorum onunla Pensilvanya'ya gittiğimi. Ağır kendisine baksın. Türkçe olimpiyatlarında Gülen'e övgüler yağdıran bir insan. Beni yalanlıyor da Peker'i neden yalanlamıyor? Peker diyor ki mübadize öldürmek istedin. Ağır için şikayette bulundum. Savcılık kapattı. Hukukun doğru düzgün işlediği bir devlette bunu sorgularlar. Arkadaş İçişleri ve Adalet Bakanlığı yapmışsın. Eğer bir şey gizleniyorsa bu suç değil mi? Ben diyorum çıkıp konuşsun. Yüzlerce FETÖ övgüsü var. Mübariz'in bir tane göstersinler.